Sandiya, sen bugünkü hatanı bilerek yapmadın. Bu yüzden kendine fazla yüklenme, olur mu?
Bir kadın için küçük bir hata değil bu Suraj. Bugünkü oruç kadınlar için çok önemli. Biliyorum bu oruç eşlerimizin eşlerimizin sağlığı ve mutluluğu için tutulur. Böyle önemli bir orucu unuttum ben. Ben nasıl böyle bir hata yapabilirim? Üstelik bu on beş günlük sürede sözünü tutmak için çabalıyorsun. Annemin öfkesi yatışsın diye elinden geleni yapıyorsun. Bense sana destek olacağıma her gün bir hata daha yapıyorum. Annem daha da öfkeleniyor. Senin işini zorlaştırıyorum.
Hayır Sandiya, öyle bir şey yok. Bu küçük hatalar hayatın bir parçası. Bu da bir ders oldu. Eğer böyle küçük hatalar bizi yıldırırsa, bizi vazgeçirirse hayatımıza nasıl devam ederiz? Evet, hata yaptın ama hata yaptın diye de vazgeçecek değilsin. Çünkü ikimiz de biliyoruz ki sen bunu bilerek yapmadın. Bu yüzden de artık bunu düşünüp kendini üzmenin bir manası yok.
Hayır Suraj. Benim bu hatayı unutmam çok zor. Çok, çok pişmanım. Keşke bir yolu olsa da bu büyük hatamı düzeltebilsem.
Şey, bir yolu var Sandiya.
Hanımefendi, kızmakta haklısınız. Sandiya orucunu bozmuş. Ama bakın, iyi yanlarını da görmezden gelemezsiniz. Sandiya oruç tutmamış, yemek yemiş. Bunu sadece o biliyordu. Eğer isteseydi kimseye söylemezdi ve kimse öğrenemezdi. Ama sizin gelininiz dürüstlüğünü gösterdi ve özür diledi. Hepimiz insanız. Herkesin hataları olur. Özür diledikten sonra hata yapan kişiyi affetmek gerekir. Çocuk o. Onu affedin lütfen.
Anne, bu büyük bir uğursuzluk. Umarım olmaz ama Suraç abiye bir şey olursa.
Mina gelin.
Geldim anne.
Oturun şöyle hanımefendi.
Peki.
Gel benimle.
Nereye anne?
Peder Bey'in yanına yürü hadi.
A, tamam.
Ey yüce Tanrım. Çabuk ol.
Biraz zor olacak tabii. Ama bir yolu var.
Söylesene Suraj. Ne olursa olsun, ne kadar zor olursa olsun ben yaparım. Söylesene.
Sandiya, duyduğuma göre eğer bir kadın bu orucu bozarsa, o kadının bu uğursuzluğu gidermek için Savitri'deki mabede gidip oradan kar alıp alnına sürmesi gerek, tamam mı? Her şey yoluna giriyormuş, düzeliyormuş.
Gidelim Suraj, hemen gidelim. Benim bir şekilde hatamı telafi etmem gerekiyor, hadi.
Hey! Sandiya, sen Savitri'deki mabede gidebilirsin ama, ama bir sorun var. Bunun için Puskar'da nerede kar bulacaksın? Sandiya, bunun bir çaresi yok. Sadece sen biraz olsun rahatla diye bunu söyledim ben. Ve ben sana bunu söyler söylemez de anında kabul ettin. Hiçbir şey düşünmeden yola çıkalım dedin. Çünkü niyetin temiz ve içinde hiç şüphe yoktu.
Peder Bey, artık her şey sizin elinizde.
Bana bir yol gösterin. Gelinimin hatası Suraç oğluma hiçbir şekilde zarar vermesin lütfen. Siz çok bilgilisiniz Peder Bey. Bir çözüm biliyorsunuzdur mutlaka. Peder Bey, siz ne derseniz ben onu yapmaya hazırım. Lütfen oğlumu kurtarın.
Hmm. Bayan Santos, siz oğlunuzla gelininizi benim yanıma gönderin.
Tamam.
Onlarla özel bir tören yapacağız. Tek çaresi budur.
Peki Peder Bey. Siz nasıl derseniz ben öyle yaparım. İkisini de gönderirim. Peder Bey, ne tören yapmamız gerekiyorsa lütfen yapın efendim. Masrafları karşılarım ben. E, yeter ki oğluma bir şey olmasın. Tamam Peder Bey. Tamam.
Siz merak etmeyin. Gönderin onları. Müsaadenizle. İyi günler.
Yürü gelin.
Anne, sen Suraç abiyle Sandiya'yı bizzat mı çağıracaksın? Yani evlerine gittiğin için onları çok düşündüğünü zannetmesinler. Süreyi hatırlıyorsun değil mi? Avantajlı olduklarını düşünmesinler.
Ne düşündükleri umurumda değil benim. Ben Suraç'ın annesiyim. O görevlerini yapmıyor. Ama ben görevlerimi yapmaktan asla geri kalmam. Gittilerse ne olmuş yani? Evet, uzaklaştılar. Onun mutluluğu, onun sağlığı, onun iyiliği için ne yapmam gerekiyorsa yaparım. Gözündeki tek damla yaşın boşa gitmesine izin vermem. Hayır. Ne olursa olsun mutlaka gideceğim. Oğlum için bu töreni yaptıracağım. Hem de mutlaka.
Sandiya, bak kabul ediyorum. Bir kadın için bayram orucunu bozmak çok önemli bir şey. Çünkü bu orucu her kadın eşinin ömrü uzun olsun diye tutar. Onun sağlığı için tutar. Ama sen, sen zaten her zaman yanımdasın. Sana ihtiyacım olduğunda her zaman yanımdaydın. Her zaman. İyi bir hayat arkadaşısın. Bu orucu tutmayınca sevgin azalmadı ki Sandiya. Gerçek duyguların hiç mi hiç eksilmedi. Sen eşin için her şeyi samimiyetle yapıyorsun Sandiya. Bu yüzden de bu olanları unut. Aramızdaki bağ o kadar güçlü ki böyle küçük meseleler yüzünden zayıflayamaz.
Sandiya, orucu tutmadıysan ne olmuş? Diğer törenleri yapamaz mıyız? Hadi. Al hadi, ye. Ee, şöyle. Bu bileklikle her zaman yanımda ol. Bu bağ hiç kopmasın. Ve bu bilezik de hep yanımdadır. Beni hüzünden korur. Benim hayat arkadaşımdır. Benim hayat arkadaşımdır. Sandiyam böyledir işte.
Karanlıktaki aydınlığım, zor yollarda yoldaşım. Herkes ona adıyla seslenir. Ama o benim yıldızımdır. Her hatamı affeder. Her zaman bana destek olur. Sen olmasaydın ben ne yapardım? Benim Suracım böyledir.
Ben burada oğlumun sağlığı için ne kadar endişeliyim. Ama benim oğlumla gelinimin hiç umurunda değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.